ELAZIĞ KÜLTÜR VE YARDIMLAŞMA DERNEĞİ Çocuklar Üşümesin projesi kapsamında ihtiyaç sahibi çocuklara 1250 mont yardımında bulundu. İstanbul Cevizli'de faaliyetlerini yürüten ELAZIĞ KÜLTÜR VE YARDIMLAŞMA DERNEĞİ her yıl geleneksel olarak yaptığı Elazığ'daki çocuklara kıyafet yardımını sürdürüyor. Özellikle 24 Ocak 2020 Elazığ depreminde hem maddi hem de manevi yardımları olan dernek, Çocuklar Üşümesin projesi çerçevesinde Elazığ'daki çocuklara 1250 adet mont gönderdi. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na teslim edilen montların diğer bağışlarla birlikte ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılacağı belirtildi. ELAZIĞ KÜLTÜR VE YARDIMLAŞMA DERNEĞİ Başkanı Ömer İçmeli, yardım ve desteklerin süreceğini dile getirdi.
2016'dan beri Elazığ'dan elimizi hiç çekmedik. Her yıl 200 mont, 300 mont, 300 ayakkabı, bot şeklinde, kırtasiye ve okul ihtiyaçları şeklinde sürekli buraya gönderdik. Ama ilk defa basın açıklamasıyla bunu yapıyoruz. Depremde de biz buraya herkes bir çalışmalar yaptı, giyecek yiyecek falan yolladı ama biz farklı bir şey yapalım dedik. Ben bu montları bize her yıl veren iş adamımız Mehmet Birici'ye çok teşekkür etmek istiyorum.
Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Muhammed Kütük ise derneğe teşekkür etti.
Biz de ilerleyen süreçlerde, yani bundan sonraki süreçte ihtiyaç sahibi ailelere bunları dağıtmaya çalışacağız diğer bağışlarla birlikte. Sağ olsun başkanım ve ekibi her yıl ortalama 1000 civarı, bazen 500, bazen 1000, bu sene de 1250 tane mont gönderdi İhtiyaç sahiplerine dağıtmamız için. Kendisine teşekkür ediyorum.